İdeal Gençliğin sunduğu Hasbel Keder başlıyor.
Ya işte bu arabesk böyle damar müzikleri dinlemeyeceğiz. Adam birisi şey diyordu hocam. E, çok komik. YouTube'da bir hoca, belki genç arkadaşlar bizi takip ediyorlarsa yani. E, Aker Kartal diye bir hoca vardı. Kendisi bir gün aldatmışlar mı ne yapmış falan. Diyor ki hani ben de filmlere özendim diyor. Bir yandan diyor müziği açtım diyor, arabesk müzikleri diyor. Hani normalde diyor kolunu şey duvara dayarsın, yukarıdan fıskiyeden su akar. Ondan sonra böyle dertlenirsin falan. Diyor bir yandan müzik çalıyor diyor. Ben diyor şeyle maşrafayla diyor kafamdan aşağı döküyorum. <laughs> Kendisini hocam yani böyle bir hal içerisinde şey yapıyor. Bunun kendisine iyi geleceğini düşünüyor yani. Yapmış abi, en azından deneyimlemiş yani. <laughs> Filmlerde olan bir şey deneyimlemiş olmuş. Ve insanlar bunu yapıyor gerçekten. Ha, oradan bir şey açıyor. Kısmet değilmiş mutluluk, unutmaya çalışırım. <laughs> Mesela bunları dinliyor. Kısmet değilmiş mutluluk diyor abi. Tamam o zaman git öbür tarafta ara kısmetini de yani. Niye zorluyorsun ki? Niye üzülüyorsun bunun için? Abi altıncı da işte dediğimiz gibi şey, bu tarz müzikleri dinlemeyeceğiz abi. O zaman birazcık daha hayatımız güzelleşmeye başlayacak. Birazcık daha çözüm yöntemine devam edelim. Onun öncesinde ben sürekli arkadaşlar diğer videoda sevgili editörümüz Bilal Bey beni videonun sonuna koymuş. Abi Bilal şey Kadir hocam, Kadir kardeşim, Kadir abi, Nihat hocam falan. <laughs> Bu tarafa doğru gitmiş. Ben söylerim yani böyle hitaplarım değişebilir. Güzel oluyor bence. <laughs> Neyse konudan da çok dağılmadan.
Şu an hoca mıyım hocam?
Şu an hocamsın. <laughs> Konudan da çok dağılmadan abi. Yedincisi abi hareketle bereket vardır. Bizim dertlerimizin, sıkıntılarımızın büyük çoğunluğu hayatımızı bereketsiz yaşamaktan dolayı oluyor. Şu anda gençlerin istediği şeylerden bir tanesini az çalışayım. Birçok insanın, bak sadece gençlere şey yapmayalım. Biz de genciz de burada. <laughs>
<laughs> Yapma ya. <laughs> Vallahi mi?
Bugün <laughs> bugün bugün biz de genciz hocam.
Sakin.
Ee, sonuç itibariyle. Bugün beni, beni çok genç görüyorlar bu arada. Ben daha da genç gözüküyormuşum arkadaşlar. Nerede görseler beni çok küçük görüyorlar yani. En sonunda böyle bir yerlere almayacaklar en sonunda. <laughs> Küçüksün falan.
Sakalımız yok sözümüzü dinlerseniz hocam.
Sakalımız yok diye sözümüzü dinlemezlik yapmayın arkadaşlar. Güzel şeyler söylüyoruz. Ee, yirmi yaşındayım bu arada. Tarihleri <laughs> neyse oraya girmeyelim. Abi e, hareketli abi bereket vardır. Biz ve birçok insan şu anda kadın, erkek, genç, çocuk, yaşlı oturarak, yatarak, Bir şekilde daha az hareket ederek ve daha az yorularak bir şeyler elde etmeye çalışıyor. Yani daha az düşünerek, daha az yorularak, yani kafanın içini böyle boş şeylerde gezdirsin. Yani mesela Reels'lar, Shorts'lar sırf bunun için var yani. Hem seni depresifliğe sürüklüyor hem de bir şey düşünmene engel oluyor. Boşluğa böyle yani sanki böyle beyninin içinde sakızcasına o düşünceler sakızmış gibi bir aşağı bir yukarı böyle gidiyor geliyor. Bu şey hale hale girmek istiyor insanlar. Bu hale girmek istiyor. Bu şekilde para kazanmak istiyor. Bu şekilde bir şeylerden e, şey yapmak istiyor. Kurtulmak istiyor. Ve hayatını o şekilde mükemmele yakın ve en az şekilde yorularak, e, şey, efor harcayarak yaşamak istiyor. Böyle bir şey yok. Böyle bir şeyin olmadığı gibi bu hal sana bereketsiz oluyor. Hayatına gelebilecek şeyi de yok ediyor. Bereketi de yok ediyor. Hayatındaki bereketi de yok ediyor. Biz hayatımızdaki bereketi kaybettik. Bir yerde hocam çok önemli bir şekilde girdik overthink mevzusuna. Nerede girdik? Pandemiden sonra çıktı dedik değil mi? Overthink mevzusu.
Evet.
İnsanların en az hareket ettiği dönemde hocam. Herkesin evine kapandığı bir dönemdi. Düşün yani. Artık insanlar uğraşacak bir şeyler bulamadığı için overthink yapmaya başladı. Ne yapacak evde?
Ve bu alışkanlık haline geldi.
Ne yaptı evde?
Her herhangi bir olayda hemen o sıkıntıya, o bunalıma girmeye başladı aslında.
Ya işte bizim overthink hayatımız da bu dönemde girmeye başladı hocam. Pandemi döneminde girmeye başladı. Sonra bunu kelimeleştirdiler. Belki daha öncesinde de vardır. Bu kelimenin kökenini net bir şekilde bilmiyorum ama bizim hayatımıza burada girdi hocam bu kelime. O zaman insanlara bak, iyi hatırlayalım. Birazcık geçmişe dönelim hep birlikte. Ekmek yapma, evde ekmek yapma akımları falan başlamıştı. Hatırlıyor musun? Annem benim mesela evde ekmek yapmış. Ya diyor mükemmel olmuş ya anne. Gerçekten mükemmel yapmıştı. Eline sağlık anneciğim. Yani müthiş bir şeyler yapmaya başladı. Millet, anneler, anneler işte kız kardeşler falan ablalar böyle ev işlerindeki yemeklere falan sarmaya başladılar. Yeni yeni şeyler denemeye başladılar. Ne bileyim abi, erkekler oyunlara daldı birazcık daha. Hani ben de o zamanlar oyun oynuyordum şahsen. Çok da ders çalışmıyorduk. <laughs> O tarz şeye daldı. Babalar yani uzaktan işi halletmeye çalıştılar, yapmaya çalıştılar. Biraz daha bilinçli olanlar kendisini geliştirmeye, online kurslarla geliştirmeye çalıştılar. Ama günün sonunda insan en sonunda sıkıldı, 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 overthink yapmaya başladı. Ve saçmalamaya da başladılar. O zamanlarda şöyle bir akım da vardı. Tuvalet kağıdı sektirme akımı vardı hocam. <laughs> Hatırlıyor musun? Tüm ünlüler bunu yapmaya başladı ya.
Hatırlıyorum hocam.
Saçma bir şekilde. Niye? İnsan boş durmayı kendisi de sevmiyor. Ve yapacak mantıklı bir iş yoksa saçmalamaya başlıyor hocam. Tuvalet kağıdı mevzusu gibi aynı. Tuvalet kağıdını sektirme mevzusu gibi aynı. O zamanlar ya diyorsun abi çok komik yani. İlginç ve tuvalet kağıdı ilginç ilginç sektirmeye başladılar en sonunda yani. <laughs> <laughs> Mevzu çok saçma sapan yerlere gitmeye başladı. İnsan zihni böyle bir şey işte. Kendisine sürekli bir meşgale bulmaya çalışıyor. Ve bu meşgalenin en kötüsü de ve en alt kısmı da hocam. Bak yine bu iyiydi yani. Tuvalet kağıdı sektirmek iyiydi. En azından stresini atıyordu insanlar.
Sen nereye bağlıyorsun oğlum bunu ya?
<laughs> Devam ediyorum hocam.
<laughs> Allah Allah.
Devam ediyorum bak. Bunu insanlar fikri <laughs> övmeyeceğim ya, övmeyeceğim yani, sıkıntı yok.
Allah Allah.
Burada hocam insanlar fikri bir mücadele, zihnini bir şekilde hareket halinde tutmaya çalıştılar yani günün sonunda. Hareketsizlikten e, uzak tutmaya çalıştılar ve kendilerine bir meşgale buldular. İnsanoğlu böyledir. İnsan zihni böyledir. Sürekli bir meşgaleyle uğraşmak zorundadır ki daha yeni bir ayetten de örnek verdik. Bir işten yorulduysan öbürüne koyul diye. Doğru mu? O zaman öbürüne koyacağız hocam. Öbürüne geçeceğiz. Yani bu pandemi dönemindeki gibi insanların birbirine bu şekilde işte sarması, böyle artık orada kavgalar da oldu, başka bir şeyler oldu. Bu hal durumdan geçeceğiz. Demek ki abi bak bu örnekle de, pandemi örneğiyle de şunu öyle görüyoruz. İnsan zihni boş durmamalı. Boş durarsa saçmalamaya başlıyor. Ya saçmalıyor ya da overthink'e girmeye başlıyor. Oradan sonrasında da sağlığına zarar vermeye başlıyor hocam. O zaman biz bu kavramı orada bitireceğiz. Overthink mevzusuna girmeyeceğiz hocam. Overthink mevzusuna girmemek için de hocam ümitsizlik mevzusu da var. Ümitsizlik halinden çıkmak lazım. Çünkü overthink şeylerinden bir tane, sebeplerinden bir tanesi de ümitsiz olmak. Ümitsizlikten dolayı geliyor. Yani dedim ya, bence güzel taraflarından bak bir kere, bir kere. Ümitsizlik halinden kurtulmanın önemli yanları da güzel taraflarından bakmak bir. İki, güzel şeylerini görmektir yani. Üç, yine güzel şeylerini görmektir. Ama yani ikinci, üçüncü şeyine gelecek olursak bu ümitsizlik halinden çıkmanın. Hocam insanın ümitten başka hiçbir şeyi yok elinde. E, ümit fakirin ekmeğidir diye de bir söz var. Ben de bunun üzerine bir yazı yazmıştım. Ümit zenginin ekmeğidir diye. Yine ümit üzerine, ümit üzerine bir yazı da ele almıştım bu konu hakkında. Yani çok da tecrübeli bilgili olduğumuzdan değil ama istifade etmek isteyenlerine sunulur. Ve hocam ümitsizlik e, çok kötü bir şey. Şöyle de bir söz vardır. Her şeyini kaybet ama ümidini asla. Yani bu tarz zaten sloganik sözler. Her şeyini kaybet ama gülüşünü asla. Zaten gülüşünü kaybetmek isteyip kaybetmiyorsan ümidini kaybetmemişsin. Hepsi ona oraya doğru çıkıyor. Ümitsizlik. Ümitsizlikten uzak duracağız abi. Ümitsizlikten nasıl uzak durabiliriz hocam biliyor musun? Bir kere yine bir örnek daha vereyim önce. Peygamber Efendimiz ve Hazreti Ebubekir radıyallahu anh, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve Hazreti Ebubekir radıyallahu anh bir gün e, mağaraya sığınıyorlar ya müşriklerden kaçarken. Orada diyor ki Hazreti Ebubekir Peygamber, yeyse kapılma diyor ya Ebubekir.
La tahsen innallâhe me'ane hocam zaten.
Aynen hocam. Yani orada da öyle diyordu Peygamber Efendimiz. Ümitsize kapılma ya Ebubekir diyor. Abi ümitsizlik Müslümanın bir kere hayatında yok. Müslüman olmayan arkadaşlar da bizi izliyorsa yine onların da hayatında olmaması lazım. Ümitsizlik dediğimiz şeyin. Olmaması gerekiyor yani.
Çünkü hiçbir yere varamıyorsun ki. Ümitli de olsan, ümitsiz de olsan abi, ümitli olsan zaten bir şey de ümitsiz olsan, inanmıyor da olsan, ümitsiz olsan, inanıyor da olsan, ümitsiz olsan insana çok zarar veriyor bu ümitsizlik hali. Bu ümitsizlik halini terk edeceğiz öncelikle. Yine e, Yusuf suresinde hocam bir ayeti kerimede yine ayetten bir örnek verelim. Diyor ki Allah'tan ümidini kesenler ancak kafirlerdir. Çok şiddetli bir ayet. Yani çok şey bir ayet.
La taknatu min rahmetillah hocam.
Ha?
La taknatu min rahmetillah. Allah'tan ümidinizi kesmeyiniz.
Maşallah hocam hepsini Arapçasını veriyorsun.
<laughs> Geçen video söylemiştim bunu.
<laughs> Maşallah. Maşallah maşallah. Allah razı olsun hocam. Teşekkür ediyoruz tekrardan. Orada da hocam Müslüman bunları aklına getirecek hocam. Bir de bugün yine şöyle güzel bir şey not ettim böyle. Dedim ki e, yine işte tam şey yapmayayım. Abi biz ne zaman ümitsizliğe kapılırsak o zaman sanki bir günah işlemişçesine o hali terk edeceğiz yani. İnsan günah işler, ondan sonra o günahından tövbe eder, vazgeçer ya. Ne zaman ümitsizlik haline büründüğü zaman abi insan o hali terk edeceğiz. Diyeceğiz sanki günah işlemişçesine diyeceğiz ki Allah'ım ben ümitsizlikten hayır vazgeçiyorum, yapmayacağım diyeceğiz. Bu hissiyatı kendi içerimizde oluşturabilirsek, yani sanki günah işlemişiz gibi, ümitsiz olduğumuz için sanki günah işlemişiz gibi kendimize davranırsak bu hali bırakmamız daha çok kolaylaşır. Bu hali bu şekilde hocam bence şey yapabiliriz, yok edebiliriz diye düşünüyorum. Abi Müslüman insan zaten günah işlemek istemez ki o halde insan kendi ruhunu da sıkar. Hani günah işlediği zaman ruhunu da sıkar. Ümitsizlik de zaten ruhunu sıkıyor ve sen düşünüyorsun bir yandan, diyorsun ki ümitsizim şöyle olmayacak, böyle olmayacak. Aklına geldi, dedin ki ya bak ben ümitsiz davranıyorum, bu benim ruhuma acak. Hayır, ümitsizlikten vazgeçeceğiz. Ümitsizlikten vazgeçeceğiz. Ümitsiz olmayacağız. Ya o işi yapmaya devam edeceğiz. Devam edeceğiz zaten o işi yapmaya. Veyahut da bu işi yapmamız gerekmiyorsa, beklememiz gerekiyorsa ve beklerken de ümitsiz davranıyorsak hemen başka bir şeyle uğraşacağız. Hemen başka bir şeyle uğraşacağız hocam. Yani başka bir çözümü yok. Ümitsizlikten uzak duracağız hocam. Müslüman insana yakışmıyor bir. Akıllı insana yakışmıyor ümitsizlik iki. Yani gerçekten Müslüman insana yakışmıyor. Akıllı insana yakışmıyor. Ateist ve bilgili bir adam varsa, akıllı bir adam varsa, erdemli yaşamaya çalışıyorsa hayatını, ona da ümitsizlik yakışmaz. İnsanoğlunun hiçbirine ümitsizlik yakışmaz hocam. Takmayın ümitsizliği yani. Kendinize bir zihni problem olarak edinmeyin ümitsizliği. Ben bu şekilde hocam overthink meselesinden, overthinking meselesinden kurtulunabileceğini inşallah düşünüyorum. Kendi hayatıma da bu şekilde tatbik etmeye çalışacağım bu söylediklerimi. İşte yine aynı şekilde senin de hayatına belki bir şekilde e, sen de tatbik etmeye çalışırsın. İzleyen arkadaşlarımız da tatbik etmeye çalışır. Olumlu bakacağız abi. Ümitsizlikten ümitsiz olmayacağız. Her daim ümitli olacağız. üç. Overthink haline hiçbir zaman girmeyeceğiz. Ki overthink halinde nasıl olmamalıyız adlı çalışmayı birinci kısımda verdik. Yani <laughs> giriş kısmında verdik. Overthink haline girmeyeceğiz. dört. Boş kalmayacağız. Harekette bereket vardır. Hareket halinde olacağız sürekli. Bir şeylerle meşgul olacağız. Bir şeylerle.
Bir de hocam bak Müslüman arkadaşlarımıza yine aynı şekilde <laughs> bir şeyimiz daha olsun. Sabah namazı yine başka bir arkadaşım vardı benim. Ee, bir arkadaşım var hocam. Çok bayağı güzel, düzgün bir arkadaşım var. Konya'da tanıştık. Ee, yurt dışına gidiyor, geziyor. Oraları görüyor. İşte fikirleri çok güzel, düşünce yapısı çok güzel. İşte kendisi Maraşlı, Maraş'a gidiyor, geliyor. Orada şey yapıyor. İşte Konya'da hukuk okuyor bir yandan. Onları görüyor, şey yapıyor. Hayatında hep hareket hali var ve neşeli hocam her daim. Yani gayet imreniyorum ya. Böyle insanlara imreniyorum yani. Neşeli. Hayatında bir neşe hali var sürekli yani. Çünkü hareket ediyor. Harekette bereket var. O bana çok güzel bir şey söyledi. Dedi ki biz dedi Müslümanlar olarak dedi ben yurt dışına gidiyorum dedi. Sabah saatlerinde dedi dışarıya çıkıp da diyor koşan insanları görüyorum dedi. İşte veyahut da köpeğini çıkartan insanları görüyorum. Yürüyüşe çıkartan insanları görüyorum. Dedi bizim Müslümanların dedi en bereketli saatleri dedi sabah namazında, yani sabah namazından sonra o, o bölüm hocam çok bereketlidir. Ve diyor ki Peygamber Efendimiz bir hadis-i şerifti, yanlış bilmiyorum. Yani hadis-i şerifti bu. Ee, güneşi üstüne doğurursan diyor o günde hayır bekleme. Değil mi? Ben böyle bir hadis var diye biliyorum. Yine bakalım. Kendi o zaman diyor o günden hayır bekleme diyor yani. Bereketsiz bir gün olur.
Hocam o saatlerdeki hava zaten insanda e, bilimsel çalışma bu. E, melatonin hormonu, yani bu huzur, mutluluk hormonu insanda en çok salgılanan vakit o vakit.
Değil mi?
Ve Peygamberimiz namazdan sonra o vakitlerde avluda dolaşmayı tavsiye etmiş bütün Müslümanlara.
Biz ne yapıyoruz? Ya biz ne yapıyoruz hocam? Tekrar uyuyoruz. Hemen beş on dakikada hemen sabah namazı. İki rekat sünnet, iki rekat farz. İnna atayna kul huvallahu ahad.
Böyle gözümüz kaya kaya bir dua ediyoruz hemen.
Tamam. Aynen gözümüzde kapalı böyle namazı kılarken.
<laughs>
Ne yapacağız abi o zaman? Ee, bu halde sabah namazını değerlendirmeye çalışın. O zaman insan içerisinde bu huzurun yükleneceğini düşünüyorum ben. Ve İnşallah ben de öyle yapmaya çalışacağım bundan sonra hayatımda. Ee, o şekilde yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Sabah namazına da daki o bereket şeyine de dikkat etmemiz lazım. Bana bu arkadaşım söylemişti. Ben dedim ki ya dedim, ne kadar güzel söylüyorsun, ne kadar haklı söylüyorsun. Çok da güzel bir sözdü, çok da güzel bir tavsiyeydi. Abi biz de aynı şekilde böyle yapacağız. Bunların hepsini saydım. Ee, bu şekilde senin eklemek istediğin bir şey var mı hocam?
Ben de paranteze gittin ama yine de bir istihare yapacaksın. Niye? Çünkü kalbin mutmain olacak bu konuda. İstihare ne diyeceksin? Allah'a dua edeceksin. Ya Rabbi ben elimden geleni yaptım diyeceksin. En son tevekkül edeceksin. Bu iş böyle biter. Hani o yoldan çıkmanın, hani o çataldan ayrılmanın mevzusu budur. İkincisi şöyle bir durum var. Hani hayır mı şer mi? Şimdi şöyle bir şey var. Biz hayır mı şer mi bilemeyiz. Ee, Yunus Emre'nin bir sözü var. Hak şerleri hayır eyler, zannetme ki gayr eyler. Arif anı seyreyler. Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler.
Eyvallah.
Yani biz Mevla'ya inanan biri olarak nasıl umutsuzluğa, ümitsizliğe düşebiliyoruz? Bu da ayrı bir zaten parantez. Hani Müslümanın ümitsizliğe düşmesi zaten başlı başına bir aslında dediğin gibi günah aslında. Çünkü hani sen Allah'a inanıyorsun, sen nasıl ümitsizliğe düşersin kardeşim?
Aynen, kesinlikle hocam.
Ve hani e, Mevlana'nın da bir sözü var. E, bir şey oluyorsa bir hayır, olmuyorsa bin hayır ara.
Bak olumlu bakmak dedik ya hocam. Çok güzel tamamladın ya Mevlana'nın sözüyle. Ben Mevlana'nın sözleri çok seviyorum. Çok güzel ya. Maşallah. <laughs> Mevlana'yı da övdük.
Yani.
Ya aslında e, bu kanalın, bu şeyin video başlığının da aslında hasbel keder. Yani bu ne anlama geliyor? Has, has, hesap etmek aslında. Sen bu kederli anının hesabını vermezsen hep o keder anda kalırsın.
Evet.
Sen o kederi hasbel kader yaparsan, kadere çevirirsen bu yoldan çıkarsın. Biz şu an daha kederli kısımdayız hocam.
Eyvallah.
O hesabı düzgün vereceğiz ve onun hesabını öbür tarafa bırakmayacağız.
Evet. Orayı kadere çevireceğiz. Başındaki hasbeli de atacağız ama.
Aynen öyle hocam.
Öyle gelişi güzel olmayacak yani. <laughs> İnşallah. Eyvallah.
Bu şekilde hocam. Diyeceklerim bu kadar.
Allah razı olsun hocam. Çok güzel bir konuşma oldu bence. Ben çok keyif aldım bu konuşmadan.
Eyvallah hocam. Ben de.
Seninle konuşmak ayrı bir zevkli zaten. Ben seviyorum yani. Ee, <laughs> Geçen de arkadaşlar İstanbul'daydık.
Zaten bir arka plan çıkıyor hocam.
<laughs> Arka planımız yani güzeldi. Arkadaşlar diyor ki İstanbul'da mıydınız? Bir baktılar barajın önündeyiz. <laughs> Güzel oluyor, zevkli oluyor, eğlenceli oluyor, mutlu oluyoruz.
Montajcımız sağ olsun Ali hocam <laughs> elinden geleni yapmış.
Evet. <laughs>
<laughs> Bir dahakine fazla uğraşma hocam.
Eyvallah. O zaman kapanışı yapıyorum hocam.
Sen yap hocam, buyur.
Ben yapıyorum. Kıymetli arkadaşlar, bizi dinlediğiniz için, izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bu kameramı. Evet. Kıymetli arkadaşlar, bizi dinlediğiniz için, izlediğiniz için, buraya kadar bizimle eşlik ettiğiniz için, bu muhabbete dahil olduğunuz için, en azından gönülden bize selamınızı ilettiğiniz için, biz de gönlümüzden selamınızı aldığımız için e, müteşekkiriz efendim sizlere. Bir dahaki Hasbelkeder bölümlerinde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. İdeal Gençlik YouTube kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Like butonuna da bastırın arkadaşlar. İnşallah daha güzel bölümler e, ve programlar çekmek dileğiyle diyoruz. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Elhamdülillahi Rabbil Alemin.
Burası çok önemli. Burayı çok iyi dinleyin. Burası çok önemli. Burası çok önemli arkadaşlar. Burayı çok iyi dinleyin. Abi biz ne zaman ümitsizliğe kapılırsak, iki, sosyal e, kötü müzikler, kötü müzikler, kötü müzikler değil mi?
<laughs> Oğlum bir dur lan, şöyle şöyle yap. <laughs> Kötü müziklerle alakalı hocam.
Evet. Kötü müzikler hocam. <laughs> Neyse burayı kes Bilal'cim. İki. Abi. <clears throat> Tamam.
Evet. Tamam hocam, sayıdan devam edelim.
Sayıdan devam ediyoruz. İşte oradan direkt zaten Bilal kes kardeş. Oradan bir sayı derken yani o sayıya girdiğim muhabbete tam, tam buradan sayıdan gir Bilal'cim.
Bilal sadece sana özel yapıyor. Bak hiçbir videoda böyle olmuyor. Sadece ikimizin videosunda bir arka plan oluyor.
Ya Bilal. Ya ya. Ya.
<laughs> Devam et hocam, buyur.
Ama arka planımız da çok güzel. Overthinking, kin, <laughs> overthinking, kin <laughs> konuşacağız.
<laughs> Hadi hocam. <laughs> Ki ki ki.
<laughs> Overthinking'in e, şeye bir, iki, üç bunları kendimize kolaylık olsun diye getirdik diyor. Buradan nereye bağlayacağım unuttum şu anda. <laughs> Ne diyorduk biz? <laughs>
<laughs>
Overthinking.
Overthink de, overthink'in de.
Overthinking.
Bu yolu dümdüz git. Bu yolu hiç bozma, varacaksın.
Git arabayla gel hocam. Ne? Vereyim.